Gittim okçuları gönderdim ben oraya salak gibi ya. Çok yanlış bir şey yaptım biliyor musunuz şu anda? Dur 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 dur. Buna saldır saldır, buna saldır. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Stronghold Warlords serisinin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım birinci bölümü beğenmişsinizdir ve bu bölümü bu şekilde gelmişsinizdir. Hadi gelin uzatmadan başlayalım. Kabilelerin birliği. Gücünü artıran Tuşpan dikkatini topraklarına göz diken Hun kuvvetlerine dikti. Gözünü dikti.
It was not long before Thuk Phan was both respected and feared by the Riverland tribes.
Tamamdır. Ne demiş? Tuşpan'ın dere kabilelerinin hem saygısını hem de korkusunu kazanması uzun sürmedi.
With the charisma and energy of a young leader, he gathered more and more peoples under his banner.
Genç lider hem karizması hem de enerjisiyle bayrağı altında gün geçtikçe daha fazla kişiyi topladı.
Meanwhile, the Hung King's armies amassed ever closer to the border, spreading fear of an impending invasion among the northern tribes.
Bu sırada Hun kralının orduları da sınırda toplanmaya başladı ve kuzey kabileler arasında kaçınılmaz işgalin korkusu yayıldı.
To stand any chance against the Empire, Thuk Phan must bring together the disparate tribes into a well-trained and disciplined army.
İmparatorluğa karşı durmak istiyorsa Tuşpan'ın ayrı kabileleri bir araya toplaması gerekiyor falan demiş. Tamam, biz zaten geçen bölümde de toplama işini yapmıştık. Dere beyliklerini birleştireceğiz ve saldırıp halledeceğiz. Zorluk yine normalde oynayalım. Buraya saldıracağız. Burası Hun kuvvetleri. Burası derebeylikler. Burası da biz. Tamamdır.
A message from Thuk Phan.
Tupa'ndan mesaj var.
We have reached the edge of the Empire's reach.
İmparatorun ulaşamayacağı bir noktadayız.
Be on the lookout.
Ama dikkatli olun.
That nearby Hun outpost is sure to notice our presence before long.
Yakınlarımızdaki Hun karakolu çok geçmeden varlığımızı fark edecektir.
Highness, houses provide the capacity needed to grow our population.
Tamamdır. Majesteleri, evler nüfusumuzu arttırmak için gerekli kapasiteyi arttırır. Şu anda evlerimiz birazcık az ve bu da popülerliğimizi olumsuz etkiliyor.
Our houses are a bit meager right now, and this is hurting our popularity.
Popülerliği arttırmak ve daha fazla köylüyü çekmek için daha kaliteli iskan yerleri inşa et.
A wise ruler would build higher quality housing for a popularity boost to bring in more peasants.
Anlaştık. Ne demiş? Şık ev inşa et. Tabi burada odun sınırlaması var. 10-20. Bizim 600 tane odunumuz var. Şuradan bir tane şık ev inşa edelim 120 oduna. Bir tane yeterli. 2 yay atölyesi, 2 balta atölyesi.
Our troops will need better weapons than spears to take on these settlements.
Birliklerimiz bu yerleşim yerlerine meydan okumak istiyorlarsa mızraktan daha fazlasına ihtiyaç duyacaklar.
To train a properly equipped army, we need weapons workshops to construct bows and axes, and an armory to store them.
Doğru düzgün silahlara sahip bir ordu istiyorsak yay ve balta üretecek atölyelere ihtiyacımız var. Peki. Hemen şurada savaş bölümünü açalım. Dur, inşaat modundayken şu şekilde olsun. Heh. Bir tane cephane kuralım. Stockpile'ın yanına kuruyorum ki daha hızlı bir şekilde üretim gerçekleşebilsin. Şuradan iki tane okçu, iki tane de balta kuralım. Balta atölyesi. Bir tanesini şuraya kurduk mu? Bu arada mouse'un tekerleğini kaydırarak binanın yönünü değiştirebiliyorsunuz.
A message from Thuk Phan. We are on the way to Glory, my friend. With small steps, we begin the makings of a great upheaval.
Zafere doğru ilerliyoruz sevgili dostum. Tüm büyük zaferler küçük adımlarla başlar. Anlaşıldı dostum. Ne demiş? 5 baltacı çıkar, 5 okçu çıkar. Anlaştık. Bu arada haritayı şu şekilde döndürebiliyorsunuz. Klavyenizin Q ve E tuşlarına basarak 360 derece dönebiliyor. Bu da oyunun güzel bir özelliği olmuş. Çok hoşuma gitti benim. Üretim olurken ben yemek stoğumu da arttırayım ki halktan daha fazla para alabilelim. Şöyle. Şöyle. O esnada bir haritaya göz gezdirelim. Burada bir tane derebeyli var. Burada iki tane var. Bunlar biraz sıkıntı çıkartabilirler. Burada da var da bunlar çok zor değil. Ve daha sonra buraya geleceğiz işte, tamamdır. Hazır o kadar paramız varken birkaç tane daha atölye kuralım ki daha hızlı bir şekilde üretim gerçekleşsin. Balta atölyesi. Şöyle koyalım, tamamdır.
Not enough gold to place this building.
Gittim okçuları gönderdim ben oraya salak gibi ya. Çok yanlış bir şey yaptım biliyor musunuz şu anda? Okçuları gönderdim gidip. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok kötü oldu şu anda.
Weapons needed, Highness.
Yani geri zekalılık yaptım.
有何指令？
Neyse toparlarız, sıkıntı olmaz.
我们陷入麻烦了，上城墙，我们会干掉他们。
Tamamdır, aldık. Gittim o kadar okçuyu heba ettim. Neyse ele geçirdik sonunda. 5-6 tane okçumuz gitti sadece. Gözcüler bir Hung birinin bize doğru yaklaştığını gördü.
Be ready for a fierce battle. We must show the Hung Empire that we do not fear them.
Bunlardan bahsediyor. Bunları biz hallederiz. Çok sıkıntı yok. Buradan gelecekler. Burasını kapattığımızda engellemiş oluruz. Artık burası da bizim zaten.
有何指令？
Siz şurada durun bir şimdilik.
我们 马上出发。
The Hung forces will be here soon.
Ne diyor? Hung birlikleri yakında burada olacak.
We should train up more troops to ready our defense, my lord.
Tamam, savunmamızı güçlendiriyoruz.
Chúng tôi vô hình.
Conday.
Sao cơ? Chúng ta đi. Chúng tôi tuân thủ mệnh lệnh.
Bunlar saldırmaz değil mi bana şimdi? Tamam, bunlar bir şey yapmıyor. Bunlar uslu duruyor burada. Aferin. Peki. Azıcık daha üretim, azıcık daha üretim.
Weapons needed, Highness.
Benim param yok. Heh, dur şu pirinç işini ayarlayalım. 243 tane üretiliyormuş. Tabii ki arttıralım. Arttır. Arttırdık. 20. Heh. Güzel bir şekilde para akışı oluyor. 34, 36, 37. İkişer ikişer artıyor. Güzel.
Geliyorlar şu anda.
现在怎么办？振作精神，让我 们先把这个搞定。
Okçular. Bir dakika, şunlar şuraya gelsin. Aha, bunlar da geliyor.
校尉 有何吩咐？
İki taraftan da sıkıştılar şu anda bizi. Dur.
哈，这个 简单，我们马上出发。
İlk bunları bir atlatalım. Tamamdır, sırada bunlar var.
长官有何吩咐？弓箭手就绪。
The enemy approach.
Lan oğlum. Dur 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 dur.
后备军就绪。
Buna saldır saldır, buna saldır. Heh. Çok güzel olmadı ama. Neyse, atlattık sonunda. Tamamdır. Buradakiler Rus Rus duruyordu. Bize geldiler. Ben seni halledeceğim. Sen bittin. Şurada bir tane okçu atölyesi kurduk mu? Yeteri seviyede olur. Artık inşallah. Tamam, daha artık yani olsun bir zahmet. Çok yavaş bir şekilde okçu üretimi gerçekleşiyordu.
Weapons needed, Highness.
Bir atak daha gerçekleştiriyorlar şu anda. Ben de o esnada askerlerimi burada daha iyi konumlandırıp birkaç tane de asker ürettim.
We are under attack!
The enemy approach.
Şimdi şunları da alalım. Dur.
Weapons needed, Highness.
严待军令，我们来开路。
Şu okçular ormanın içerisine bir girsinler.
列队，遵命。
Tamam. Çizgi şeklinde alın.
是，长官。我们陷入麻烦了。
Evet. Al bunu.
加入 战斗。
Sen de saldır şuraya.
我们 不就是群农民吗？
Çok güzel. Hallettik bunları.
继续行军，他们真可怜。
Bir tepeden mi izlesek? Her türlü aldık. Tamamdır. Bir savaş beydağı bizimdir.
上次行军还很累呢。
Heh, tamam. Artık bizim.
I am yours to
Turna Savaş Bey güç kullanarak ele geçirildi.
Highness, we now have enough diplomacy points to issue edicts.
Majesteleri, artık ferman çıkartmaya yetecek kadar diplomasi puanımız var.
But beware, our warlords can also be attacked and captured by our enemies, so they must be protected carefully.
Şimdi yine de dikkati elden bırakmayın çünkü savaş beylerimiz saldırıya uğrayıp düşmanın eline geçebilir. Bu yüzden onları korumamız gerek. Koruruz. Şimdi bunlara diplomasiyi arttıralım bir.
My diplomats work tirelessly for you.
Diplomasi arttır.
My diplomats work tirelessly for you.
Tamamdır.
长官有何吩咐？
Şimdi
后备军就绪，
görevimiz 4 tane savaş beyini ele geçirmek. 2 tanesine geçirdik biz. Ben şunu şuraya getirsem bu okçular buradan ateş eder.
马上到，我 们来开路。
Büyük ihtimalle. Şu okçular bir şuradan şuraya ateş etsin bakayım. Olacak mı? Çok kastı. Heh. Hadi aferin. Tamamdır. Tam istediğim gibi.
The enemy approach.
Buna büyük ihtimalle canı az kaldı. Evet, gitmek üzere bu. Bunu yavaş yavaş halletsinler. Çok dert değil.
Tamam, bu bizimdir.
长官，箭矢待发。
Siz de gelin şuraya, siz de gelin.
遵命，向着荣耀迈进。
Hemen gel. Nereye geliyorsun sen koçum? Ben niye bunu böyle izliyorum ya? Şu şekilde daha güzel. Oyunun grafikleri yalnız çok gerçekçi, çok güzel. Eğer bilgisayarınız, her bilgisayar bu grafikleri kaldıramaz. Mesela benimki çok kaldırmıyor. Belki oyunda da görüyorsunuz, ara sıra kasmalar oluyor. Yani grafikleri şuradan daha çok düşürebiliyorsunuz. Oyun ilk kurulduğunda maksimum grafikte kuruluyor. Siz bu ekrana tıklayıp şuradan görüntü çözünürlüğünü düşürebilirsiniz. İşte tam ekran modunu ayarlayabilirsiniz. Özellikle şuradan özele girdiğinizde işte nerede? Doku ayrıntısı, işte dinamik aydınlatma, ayrıntı düzeyi falan. Bunları ortaya da düşüğe çevirirseniz grafikleriniz daha iyi olacaktır. En azından bilgisayarınızda kasma takılma çok fazla olmayacaktır. Ben öyle yaptım. Şimdi çok sorun olmadan çalışıyor. Siz de bunu yaparsanız faydalı olabilir. Kaldığımız yerden devam edelim.
Weapons needed, Highness.
还有指令吗？
Şimdi gel bakayım şöyle.
我们 马上出发。现在怎么办？
Hepiniz gelin oğlum.
我 们马上出发。这 场战争永无止境。
Yettiniz be.
Không ai một mình làm hết tất cả.
Tüf tüfler bir tık yakın dursunlar onlar. Çok halledemiyorlar. Uzaktan.
校尉，
The enemy approach.
Düşman geliyor.
我们要回家了吗？
Alırsınız 14 taneniz herhalde ya. Tamam, bunlar alır.
Weapons needed, Highness.
长官，有何吩咐？出发。现在怎么办？让我们先把这个搞定。
Benim içeriye adam göndermem bile gerek kalmadan bu okçular halletti zaten her şeyi. Okçuları seviyorum ya. Okçular çok iyi. Şurada mesela.
振作精神。
Şunlar gelsin. Bitti zaten bunun işi. Diz çökeceksin böyle işte.
I am yours to command.
One warlord left to go, and you will have full control of this area.
I am yours. Diplomasi puanları gönderildi. Heh, onu geç. Bir savaş beni daha ele geçirince bu bölgenin kontrolü tamamen sizde olacak. Şimdi sen... Ben niye buradayım ya? Allah'ım yarabbim. Yeter. Sen git.
我们要回家了吗？
我讨厌从军。
Go. Gidin.
Chờ lệnh.
Tüftüfler şuraya yakına gitsinler.
校尉有何吩咐？
Hayır, 3 tane mi kalmış sadece?
加入 战斗，出发。
Neyse. Oğlum tüftüfleri göndermemeli miydik acaba oraya ya?
The enemy approach.
Neyse, çok sıkıntı olmadı.
我们状态良好。
Okçular basın.
弓箭手，行动！
Vâng, chúng tôi theo dõi kẻ thù.
Şu ileride durun.
Sẽ không nghe thấy chúng tôi.
Bunlar da ileride dursunlar.
长官，箭矢待发。
Anlaştık. Burası tamam değil mi? Burada bir sorun yok.
长官有何吩咐？
Tamam. Şu şekilde durun siz. Aferin. Epey bir asker olmuştur. Cidden olmuş epey bir.
Recruits needed, Highness.
Bunu da yine okçular hallediyor.
我们准备就绪。
我们陷入麻烦了。
Yani benimkiler burada kalmış ya.
还有指令吗？
Diyordum o kadar askerim vardı. Nerede onlar şimdi?
是，校尉。校尉，长官有何吩咐？
Sole.
上城墙。
Yanına gidelim. Bunu da ele geçirelim ve bölgenin kontrolü bize olsun. Gerçi bir tane daha var da bu zaten bizim. Değil mi?
I am yours to command.
Aa, bunu yanına gitmeyince
A message from Thuk Fan.
The revolution spreads.
ayrılıyor bizden. The Devolution. Devrim yayılıyor.
Excellent work.
Harika iş çıkardın.
No warlord around will be welcoming a force of Van Lang in a hurry.
Çevredeki hiçbir savaş beyi Van Lang kuvvetlerine kucak açmayacak. Tamam.
We have gained the loyalty of these warlords, but have limited diplomacy points to issue edicts.
Yalnız bunu öğrendiğim iyi oldu. Bu bizim değilmiş. Yanına gitmedik ya. Bu savaş beylerinin sadakatini kazandık ama ferman çıkarmak için sahip olduğumuz diplomasi puanları kısıtlı.
If you build a consulate, it will increase our flow of diplomacy points.
Bir konsolosluk inşa ederseniz kazandığımız diplomasi puanları da artacaktır. Tabii sadece savaşmak olmaz. Biraz insanlık yapıp konsolosluk, insanlık ilişkimizi ilerletelim. Şöyle bir konsolosluk kurayım. Hazır benim param da varken şuraya bir de büyükelçilik kuralım ya. Biraz aç gözlü olayım. Hazır param da var. Hem büyükelçilik kurdum hem konsolosluk. Dakikada kazanılan diplomasi puanı 48'miş. Şimdi büyükelçilikle konsolosluğun ne farkı var? Bunu oyunun ileriki zamanlarında öğreniriz inşallah. Harika bir ordu kurduk.
又要打仗吗？
Şimdi şu orduyu bir konumlandıralım.
有何命令？出发！
Okçularımın hepsi şuraya gelin. Küme halini alın.
遵命。我们来开路。
Şu şekilde izleyelim.
Tamamdır.
有何指令？
Gelin gidelim hadi.
继续行军，站成一排。
Saldırın.
上次行军还很累呢。
Evet, başlıyoruz.
继续行军，我们马上出发。
Azıcık daha ileri gelin. Azıcık daha.
出发。还有指令吗？
Siz şuraya gidin, şuraya.
哈，这个简单。
Tamamdır, çok güzel.
Có chuyện
Tüf tüfler şuradan konumlanın.
chúng tôi tuân thủ mệnh lệnh.
Okçuların bir tık ileri gelin siz de.
领主，卑职办不到。
Siz hallediyorsunuz değil mi?
校尉有何吩咐？
Tamam, çok güzel.
我们陷入麻烦了。
Siz herkes gitsin. Herkes, herkes, herkes.
还 有指令吗？振作精神。
Şimdi mesela şunu anlamadım. Burada savaş oluyor. Bunlar nereye çıkıyor acaba? Bakar mısın? Millet çıkıyor ya. Eceline susamış adam.
我们状态良好，
Evet.
弓箭手 就绪。
Koş içeri hemen.
现在怎么办？
Sen de koş içeri hemen.
我们 会干掉他们。
Yukarı çık.
上城墙。又要打仗吗？
Không ai một mình làm hết tất cả. Có chuyện gì vậy?
还 有指令吗？
Çık yukarı, çık yukarı, korkma.
校尉，我 讨厌从军。
Çıkın hepiniz yukarı, çıkın hepiniz.
我们陷入麻烦了。
Evet ve zafer. Bu güzel bir bölümdü. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Birçok şey öğrendik bu bölümde de. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere.